Açısından özellikle.
Bir kere duyguların için teşekkür ederim. Ee, bugün Beşiktaş Teknik Direktörüyüz. Bundan evvel A milli takım çalıştık. Başka bir yerde çalıştık. Hayat boyunca da beraber devam edeceğiz. İletişim benim için son derece önemli. Bugün sonuç alırsın, yarın alamazsın. Ama hep aynı şekilde kalabilmek de önemlidir. Onun için güler yüzümüzü zaman zaman olumsuzluklar da yaşayabiliyoruz. Kimseden eksik etmesin. Geçen ilk defa tesiste kaldım. Ee, yorgundum. Kafam da karışıktı. Tesiste kaldım. Ne, nasıl tarif edebilirsin diyorsun. Kalktığımda başımda Beşiktaş arması vardı. O seni tekrar ayağa kaldırıyor. Enerjik tutuyor seni. Onun için e, hayatında çok şey e, zorlaşırken de kolaylaşıyor da aynı zamanda. Beşiktaş taraftarı e, biraz evvel bir ifade kullandım. E, zaman istemiyorum, destek istiyorum. Bunu çok iyi anlayabilecek sağduyulu da bir Beşiktaş seyircisini çok net e, orada rakip olarak da yaşamış e, birisiyim. E, şampiyonluk belki e, yaşamış, bunu en çok isteyen ve özellikle bu rakiplerle de diğer tarafta yarışmış bir teknik adamım. Onun için e, güler yüzümüz sizlerin de bizlerin de eksik olmasın. Bir oyunu geliştirmeye, bir kulübe ve Beşiktaş kulübüne şampiyonluk yaşatmaya geldik. E, yüz kızartıcı veya farklı bir şeyler yapmıyoruz. Bu oyunu en iyi şekilde kullanmaya çalışacağız.
Özel hayatınız nasıl değişti diyorsun?
Özel hayatım nasıl değişti? Nasıl değişti? Şöyle değişti. Ee, A milli takımı çalıştırdım. Çok güzel bir duygu. Her yerli teknik direktör olmak nasip olmaz. Ee, geçen gün Bağdat Caddesi'nde ailemle beraberdim. Beşiktaş seyircisinin tutkusu çok farklı bir şey. Bunu hissettiriyor. Ee, arabanın önünü kestiler. O sevgileri çok önemliydi. Biz de onlara layık olmaya çalışacağız.
Sercan?
Hocam e, biz Tyler Boyd'la ilgili yorumlar yaparken Abdullah Avcı'nın yeni Vişça'sı diyoruz.
<laughs> e, benzer özellikleri var.
E, katılır mısınız?
Ee, rakip arkası koşuları, birebir de adam eksiltme, arkaya e, rakip arkasına gitme, gol vuruşu, teknik kapasitesi e, iyi. Bize çok güzel şeyler hayal ettiriyor. Umarım öyle devam eder. Şampiyon olduğumda anlatacağım onu. Evet. <laughs> O bizde kalsın şimdi, şampiyon olduğumuzda anlatacağız onu. <laughs> İstiyorsan anlatayım abi. <laughs> Ee, şimdi Burak Yılmaz çok önemli bir oyuncu.
Forvet ihtiyacı.
Benimle daha evvelden çalıştım. Biz de şimdi evet biz bir organizasyon çalışıyoruz. Bir kamp dönemi hem oyuncuları hem sistemleri hem performansları değerlendiriyorsun ve bunun içinde değişiklikler yapabiliyorsun. Tek hazırlık maçı aslında kırk beşinci dakika e, sordum devam etmek istiyor musun diye, etmek istiyorum dedi. Kendini iyi hissediyordu. O gün bize çok gene yani Burak Yılmaz'ı konuşmaya gerek yok. Ee, Burak'ın tabelayı değiştirmesi değil, attığı koşular bile inanılmaz derecede bize fayda sağlayan ve açtığı alanlar son derece önemli. Ve bundan faydalanamadık ama çok iyi profesyonel.
En fazla bence Eylül ayında milli takım arasından sonra bizimle beraber olacak. Burak varken de nasıl bir oyuncu profili bunun içine katabiliriz diye düşündüm. Güven e, geçen sene e, sonradan Beşiktaş takımına önemli katkılar sağlamış ve burada çalıştığımda da önemli bir potansiyel olduğunu gördüm. Hem oynay- merkez oynayabiliyor, hem kenar oynayabiliyor. Bunu tamamlayabiliyor ve son derece iyi niyetli. Umut biraz bunların şu an itibariyle üçüncü pozisyonda geçen sene ligi daha yeni gördü. Ama bir tane Burak olsa da bugün sağlıklı da olsaydı e, oraya doğru oyuncu. Serdar'ın söylediği gibi akıllı para harcayabileceğimiz, hem Beşiktaş geleceğini nasıl Kayrus'la ilgili kullanalım, oyuncu e, almak istiyoruz. Bakalım bugünlerde o konularla ilgili de çalışmalar yapılıyor. Hay- hayatım boyunca işe yaramayan olumsuz enerjiyle hiç hayata bakmadım. Hep olumlu taraflarından sahanın içinde kalarak veya hayatımdaki özel yaşamımla da ilgili. Yani işte başarılı mı olacaksın, başarısız mı olacaksın, o gelecek mi, bunu kaybedersen ne olacak? Bu toplum zaten hep olumsuz enerjiyle yaşadığı için, negatifle yaşadığı için ben böyle yaşayan bir adam değilim. Bugün ben Beşiktaş takımının teknik direktörüyüm ve Beşiktaş takımına şampiyonluk yaşatmak için ekibimle ve buradaki profesyonellerle çalışarak bunu en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Hazırlık maçlarında gol, gol atıp atmamak önemli değil. Bugün <clears throat> dört maçımızı belki kendi sistemlerinde, geçen sene oynadıkları sistemde oynasalar da belki üçünü kazanabilirlerdi. Bu gerçekçi mi değil mi? Bunu zaman gösterecek. A milli takımda ilk hazırlık maçımı beş tanesini dört tanesini oynadım. Kazandık. Hem de uluslararası seviyede. Herkes dedi ki on senenin takımı geldi. İlk hazırlık maçında itibaren <clears throat> başka bir şey söylenmeye başladı. <clears throat> Onun için biz oradaki çalışmalarda ne yapıyoruz? Oyuncu performansları ne? Sistemler ne? Sistemler içinde nasıl değişiklik yapabiliriz? Mevcuttan maksimal verim nasıl alabiliriz? Bize yaramayan enerjiyi ne tarafta dışarıda bırakabiliriz? Biz sahanın içinde kalmaya, gene geliştirmeye devam edeceğiz.